Sevgili Oğlaklar, yükselen burcu Oğlak olanlar, 10 Ocak günlük yorum Trendastro. Güneş ve Plüton yıllık kavuşumu Oğlak Burcu'nda, yani sizin burcunuzda yapıyor. İçgüdülerinizi büyütmek, geliştirmek ve değiştirmek için teşvik ederek sizin burcunuzda yer alıyor. Şimdi en iyi sonuçlar için gerçekten kontrol edilmeyen şeyleri kontrol etme ihtiyacını bırakmaya çalışın. Ve bunun yerine ustalaşabileceğiniz, kolaylıkla hakim olabileceğiniz konulara odaklanın. Bugün yaşam alanınızdaki avantajınız için kullanılabilecek bir gün. Yoğunluğu vardır ancak sorunlara saplanma veya çözülmeme eğilimi gözlemlenir. Ancak güçlendirici değişiklikler yapmak için motivasyonunuzu kullanın. İnsanları ve durumları kendi lehinize çevirmek için çalışmak önemli olduğu kadar manevra yapmaya çalışmaktan kaçınmaya özen gösterdiğiniz sürece işlerinizi düzene sokmak için mükemmel bir yerdesiniz. Bir avantaj elde etmenin en iyi yolunun kendiniz dışındaki şeyleri düzeltmek yerine tepkilerinizi ve tutumlarınızı kontrol etmeye çalışmak olduğunu çok iyi keşfedebilirsiniz. Bu Güneş Plüto hizalaması kişisel tutkulara ve korkulara da ışık tutuyor. Daha derin ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi ve arzularınızı kabul edin. Sağlıklı ve güçlendirici olanlara ulaşmak için adeta bir plan hazırlayın. Sevgili Trendastro sevenler, kampanya fırsat. Sadece 50 kişi için 15 Ocak 2019 akşamına kadar. Doğum haritası öngörüsü 3 aylık, 6 aylık, 12 aylık gelecek analizi olarak aşk, iş, para, sağlık, kariyer konularında ve ayrıca ilişki analizi öngörüsü olarak da size hizmet veriyoruz. Bilgi ve sipariş için trendastrotv@gmail.com ya da WhatsApp numaramız 0546 627 47 17.